Diyor. Ay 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 ay. Anam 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 anam.
Değil, seninkilerle birazcık misafir olsunlar. Arkadaş olsunlar.
Evet. Bakalım neler yapacaklar. Çok merak ediyorum hepsi bir arada.
Bak bu şey boyunlu cins. Birer tane çıkarabildim anca ya koloçkadan. Bu bir aylık oldu. Ay pardon, 2 aylık olacak 8'inde. 8'inde doğum günü. 2 aylık doğum günü.
3 ay olmadı mı?
2.
Dur bakalım. Şimdi Kuzi sen bunları al. Şunu tut sen. Ben şimdi onları birbirlerinden kavuşturayım. Gelin bakalım. Heh, bak şimdi sizi nelere... Ay o da siyahmış.
Evet. O da zeytin.
O da zeytin. Ha, zeytinleri ikiledik.
Aynen. Evet. Ama bu küçük zeytin, minik zeytin bu.
Dur bakalım şimdi. Kaçırmadan. Hoppa. Bakın size arkadaş getirdim.
Kuzi sanki ikisi de horoz senin ya.
Vallahi
Bak benimkinde ibik yok, ötekinde görüyor musun?
evet, dur şimdi bunu nasıl açacağız?
O cins olanda. O şeyini yukarı kaldıracaksın. Kapı yerini yukarı kaldır. Kapı yerini yukarı kaldır. İçine koy, o çıkacak kendisi. Heh, tamam. Bırak şimdi o çıksın.
Hadi bakalım, çıkın bakalım dışarıya. Hadi.
Çıkar çıkar onlar.
Hadi. Çıkın bakalım.
Dur şimdi bir tanıyor ortalımı.
Şöyle yapalım. Çıkın bakalım. Biz bunları böyle normal de açabiliyoruz.
Yok bir bırak bakalım oradan çıksın, nasıl şey yapacak.
Tamam. Hadi çıkın bakalım.
Açabiliyorsan aç ama ben bakmadım açma yeri nasıl diye.
Biliyorum ben bunların açma yerlerini.
Tamam.
Şuradan şöyle açıyor. Burada bunların şeyleri var. Taçları var.
Yok benimkinde. Ha, var mı?
Var var. Hepsinde var. Bütün kuş kafeslerinde böyledir.
Hmm. Tamam, öbür tarafa doğru kaydır. Vallahi hemen çıkar, bir daha yakalayamazsın. Kapıdan çıkmasın.
Hop hop hop, kapıdan çıkmak yok.
Çok şey çünkü. Aa. Heh.
Siyah zeytinler böyle mi oluyor?
Evet ya, ikisi de benim çok fena. Mina İrem bu, Mina İrem bu büyük olan.
Hadi çık. Mila İrem çık bakalım.
Mina Mina.
Mina.
Aha, Burak koydu onun ismini.
Evet. Hadi bakalım.